Hepinize merhaba, mutlu bir gün geçirmenizi temenni ederim. Transferde artık final aşamasındayız ve transferde sürpriz, hatta bomba diyebileceğimiz, böyle tanımlayabileceğimiz gelişmeler oluyor. Hiç kuşku yok ki bence Avrupa'da bu yaz transfer döneminin en büyük bombasını Galatasaray patlattı. Neden? Çünkü Osimhen gibi dünyanın 4 tane en pahalı oyuncusundan bir tanesini aldı. Yani Türkiye'de takımların bütçelerine baktığımızda bu denli büyük oyuncuların, yani dünyanın en pahalı 4 oyuncusundan bir tanesini forvetini alabilmek, ki forvetler en pahalı oyunculardır. Dünya futbol piyasasında hepinizin bildiği gibi çok büyük bir olay. Yani Türkiye'ye getirebilmek çok büyük bir olay. Bir fırsat doğdu. Osimhen'in menajerleri doğrudan Galatasaray'ı aradılar ve Galatasaray bu transferi bitirdi. Bence iyi de yaptı. Bunun detaylarına gireceğiz. Ama öncesinde hem Beşiktaş'tan hem de Fenerbahçe'den bazı bilgileri vererek başlamak istiyorum bugünkü yayınıma. Beşiktaş Joao Mario transferini bitirdi. Bu akşam saat 17.30'da Joao Mario İstanbul'a geliyor. Oyuncu 31 yaşında, iyi bir oyuncu. Benim beğendiğim bir oyuncu. Özellikle Inter dönemindeki performansını çok beğeniyordum. Ki o dönem Galatasaray'ın da gündemine gelmişti ama transferi gerçekleşmemişti. Beşiktaş'ın bu transferi bitirdiğini 27 Ağustos'ta duyurmuştum. Portekiz'de çalıştığım Rekord Gazetesi ile birlikte bu haberi yapmıştık ve bugün itibariyle artık resmileşti bu iş Beşiktaş adına. Beşiktaş kiralık olarak ama zorunlu satın alma opsiyonuyla futbolcuyu alıyor. Sağ kenarda oynayabiliyor Joao Mario. Bu anlamda baktığımızda Beşiktaş'ta daha çok kanada yönelik bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Hızı çok yüksek değil ama fizik gücü iyi, top hakimiyeti çok iyi. Dolayısıyla Beşiktaş'ta banko oynayabilecek bir oyuncu. Her ne kadar Benfica'da düşüşe geçse de zorunlu satın alma opsiyonuyla da Benfica bu oyuncuyu satmış oldu. Çünkü Benfica'nın da oyuncu satmaya ihtiyacı vardı. Bu futbolcunun da performansı çok yüksek değildi geçtiğimiz sezon. Bakalım Beşiktaş'taki performansı ne yönde olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Fenerbahçe gelecek vadeden bir orta saha oyuncusu arıyor. Wesley'i gündemlerine almışlardı ama Corinthians kulübü çok yüksek bir para talep etti. 30 milyon euro. Bunun üzerine Medina'ya döndüler. Boca Juniors'ta oynayan orta saha oyuncusuna. Fenerbahçe'nin son teklifi dün itibariyle 13 milyon euro peşin, düzelterek söylüyorum 12 milyon dolar peşin, 3 milyon dolar da bonus ve artı %20 pay bir sonraki satışından. Ancak bir cevap geldi bu sabah. Fenerbahçe kulübüne bir cevap ulaşmış. Bu cevabında ne olduğunu biliyorum. Boca Juniors kulübünün cevabı şu: teklifinizi bir şartla kabul edebiliriz. Bu da oyuncunun yıl sonuna kadar Boca Juniors'ta oynamasını kabul ederseniz bu bahsettiğiniz koşullarda bu transferi gerçekleştiririz diyor Boca Juniors. Bakalım Fenerbahçe'de Mourinho'nun kararı ne yönde olacak? Mourinho bu futbolcunun transferini özellikle istiyor. Fenerbahçe ile ilgili aktarabileceklerim de bu kadar. Bence işte siyasetten vesaire bir takım insanların da devreye girmesiyle Trabzonspor'un yeni teknik direktörü Şenol Güneş olacak. Ertuğrul Doğan Trabzonspor'un genç başkanı birazcık tepkileri dindirmek amacıyla ikinci, üçüncü görüşmeyi yapacağız dedi. Bu usulen söylenen bir söz ama Trabzonspor'un teknik direktörü Şenol Güneş oldu diyebiliriz. Bakalım ne getirecek Trabzonspor'a, bunu hep birlikte göreceğiz ama ben Trabzonspor'u Şenol Güneş'i bu kadroyla birbirine benzer çok sayıda oyuncu olmasından dolayı yarışın içine sokabileceğini sanmıyorum. Çok zor bence Trabzonspor adına durum. Şimdi Galatasaray'a gelecek olursak Osimhen dün havalimanına geldi 3.30 sıralarında sabaha karşı ve Galatasaray taraftarı büyük bir heyecanla karşıladı onu. Osimhen de çok heyecanlandı. Elbette ki Osimhen'in varlığı Icardi'nin muhteşem itibarını ortadan kaldırmaz. İkisi çok büyük bir faktör olacak Galatasaray'ın psikolojik avantaj kurmasındaki 100 milyon euroluk bir oyuncudan bahsediyorum. Kylian Mbappe 110 milyon euro. Yine Erling Haaland 110 milyon euro, Laurienté 100 milyon, 100 milyon biraz üzerinde ve 100 milyon euroluk bir değere sahip Galatasaray'ın yeni transferi Osimhen. Dolayısıyla Galatasaray dünyanın en pahalı 4 santrforundan bir tanesini alarak büyük bir psikolojik üstünlük kurdu rakiplerine karşı. Yani saha dışında da şampiyonluk yarışını sürdürmek isteyen bir takım çevrelere karşı aslında dur demiş oldu. Bu transferin saha içerisindeki anlamından çok saha dışındaki anlamı da çok büyük. Psikolojik avantaj çok büyük, çok büyük bir önem arz ediyor ki Fenerbahçe taraftarının gördük sosyal medyaya yansıyan ifadelerden çok ciddi bir moral bozukluğu içerisine girdiğini. Dolayısıyla Osimhen'in varlığı rakipleri de tedirgin edecek. Çünkü bu transferi gerçekleştirmek, Türkiye koşullarında Türkiye'ye getirmek gerçekten zordu. Ama Galatasaray'a bir fırsat geldi ve yönetim de bu fırsatı ıskalamadı. Iskalamaması da gerekiyordu. Bence bu bir başarı değil, olması gereken bir şey. Dolayısıyla Galatasaray yönetimi hatasız bir biçimde bu transferi gerçekleştirdi ve gerçekten hem kendini kurtardı hem de büyük bir psikolojik üstünlük kurdu ki Osimhen'in gelmesiyle birlikte Galatasaray belki riskli bir oyun sistemine girebilir. Yani iki tane santrforla oynayacak mecburen, Icardi ve Osimhen'le birlikte oynayacak. Bu durumda orta sahadaki seçenekleri değişecek ve kanat oyuncuların önemi çok büyük bir önem arz ediyor. Yani onların başarısı çok büyük bir önem arz ediyor. Hem Barış Alper, Kerem gittiğine göre, Zaha gittiğine göre oraya alınabilecek yeni bir oyuncunun varlığı, bu futbolcuların beslenmesi hem Osimhen'in hem de Icardi'nin beslenmesi açısından büyük bir önem arz ediyor. Tabii Galatasaray bu sistemle birlikte daha çok pozisyon veren bir takım haline gelebilir. Zaten pozisyon veriyordu ama önemli olan dünkü yayınımda söylediğim gibi verdiği pozisyon ya da yediği gollerden çok daha fazlasını atabilmesi. Bunu yapabilecek kadro niteliğine de sahip Osimhen'in katılmasıyla Galatasaray'a ve Galatasaray bundan sonra yani bu akşam bu gün içerisinde gece yarısına kadar bir başka transferi de bitirebilir. Kostic'ten bahsediyor. Sırp oyuncu Juventus'ta oynuyor. Sol kenar oynuyor. Kerem'in gidişiyle birlikte bu oyuncunun <clears throat> Galatasaray transferinin söz konusu olduğundan bahsediyor. Evet, Kostic transferi düşünülen oyunculardan bir tanesi ama Bildiğim kadarıyla şu anda bir sakatlık yaşıyor bu futbolcu. Sakatlığının niteliğini tam olarak bilmiyorum ama şu anda oynayamıyor. Dolayısıyla bu da araştırılacak bence. Önemli faktörlerden bir tanesi. Ama bir başka oyuncu da Fransız Laurienté. Armand Laurienté Sassuolo'da oynuyor. Sassuolo'dan ayrılma olasılığı çok yüksek. 25 yaşında ve çok sprinter bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Asıl mevki sol kenar ve sağ kenarda da oynayabiliyor. Gerektiğinde orta sahada da oynatılabiliyorsunuz. Daha makul koşullarda bu futbolcunun çıkma ihtimali var. Galatasaray için Laurier de çok önemli bir seçenek olarak duruyor. Sprinter olma özelliği, Kerem Aktürkoğlu'na benzer hızı vesaire bir avantaj olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla Laurier Kostic ikilisi arasında yapılan görüşmelerde bakalım, tabii Kostic'in sakatlık durumu da değerlendirilecek. Galatasaray hangisinde karar verecek? Gün içerisinde ben bu ikiliden bir tanesinin Galatasaray'a transfer olabileceğini düşünüyorum. McKean'den de bahsedildi. Galatasaray bu futbolcunun durumunu da sorguladı ama şu an itibariyle Weston McKennie çok öncelikli bir transfer hamlesi olarak durmuyor Galatasaray'ın önünde ve tabii pahalı bir oyuncu. Amerika Birleşik Devletleri'nin milli takımında da oynuyor. Orta sahada defansif olarak oynayabiliyor esas olarak. Merkez orta sahada oynuyor ama pahalı bir futbolcu. Neredeyse 25 milyon euroluk bir pazar değeri var. Dolayısıyla Galatasaray için <clears throat> bence öncelik arz etmiyor. Zaten Galatasaray'ın bu nitelikte bir oyuncusu var. Rabiot için artık Avrupa pazarı tükenmiş durumda. Aslına bakarsanız şöyle bir avantajı var Rabiot'un. Rabiot transfer döneminden önce sözleşmesini bitirip boşa çıktığı için bazı belli ülkelerde, ki İtalya ve İspanya buna dahil, bazı belli ülkelerde transfer dönemi kapansa bile transfer yapabiliyor. Böyle bir şansı var. O yüzden bekliyor galiba. Henüz bir takım bulamadı. Ama Galatasaray'ın da Rabiot ile somut bir temasının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hep sorduğum soru, her zaman soruyorum bu soruyu. Rabiot Galatasaray'ın gündeminde mi diye hem İbrahim Hatipoğlu'na sordum hem de diğer yetkililere. Hayır, gündemimizde değil, onunla bağlantı kurmadık diyorlar. Rabiot önemli bir oyuncu. Bence Galatasaray'ın bu sisteminde çok iş yapabilecek bir oyuncu ama Gabriel Sara için yapılan yatırımdan sonra galiba bu futbolcunun transferiyle ilgili bir girişimde bulunmayı tercih etmiyor Galatasaray yönetimi. Bunu anlıyorum. Çünkü her sorduğumda aynı cevabı veriyorlar. Hayır, Rabiot ile ilgili temasımız yok, bir düşüncemiz yok diyorlar. Benfica'ya transfer oldu Kerem Aktürkoğlu. Gerçekten büyük bir transfer. Dünkü yayınımda söyledim. Fatih Terim'in bu transferde belirleyici olduğunu düşünüyorum. Önemli bir referans noktası olduğunu düşünüyorum ki bu sözlerim sosyal medyaya yansıdı. Sonra bazı haber siteleri kaynak göstermeden yayınlamışlar. Canları sağ olsun, olabilir. Bu haber çalma işi alışkanlık haline getirildi. Bir ahlaki, bir etik problem olarak da düşünülmüyor. Olsun, önemli değil. Biz bildiğimizi söyleriz. Siz takipçilerim bunu zaten değerlendiriyorsunuz, eksik olmayın. Takdir ediyorsunuz ve destekliyorsunuz beni. Fatih Terim'in büyük bir referans noktası olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü Rui Costa ile ilişkileri çok iyi ve hala temastalar. Hatta Roger Smith de yollarını ayırdığı için Benfica'nın teknik direktör adaylarından bir tanesinde Fatih Terim olduğunu söylüyorlar Benfica için.
Olabilir mi? Ben çok yüksek ihtimal olarak görmüyorum ama olabilir de. Kerem Aktürkoğlu çok iyi bir paraya gitti ki Galatasaray Spartak Moskova'nın önerdiği 12 milyon euroyu bulmasaydı Kerem'i bırakmayacaktı. Ama 12 milyon euroyu verdiler. Dün bazıları 11 milyon euroya gitti dedi ama ben ısrarla 12 milyon euroya transfer olduğunu söyledim sizlere. 12 milyon euro net para kazanacak Galatasaray ve bir sonraki satıştan da 10 milyon euroluk bir gelir elde edecek. %10 düzelterek söylüyorum, %10 payı var Galatasaray'ın. Yani futbolcunun sözleşme fesih bedeli olarak Benfica kulübü 60 milyon euro koymuş ve Galatasaray bu 60 milyon euroya satılırsa ya da işte 12 milyon euronun üzerinde satılırsa bunun %10'unu alacak. Dolayısıyla Galatasaray bir sonraki satışından da gelecek transferinden de çok önemli bir parayı kasasına koyabilir Kerem Aktürkoğlu. Da Galatasaray'ın takriben maksimum değerleri göz önünde bulundurduğumuzda 4-4,5 milyon euroya yakın bir ekstra para kazanabileceğini de gösteriyor bize. Son derece karlı bir olay ve ben Kerem'den açıkçası böyle bir transfer beklemiyordum. Yani Benfica İspanya'da gidebileceğiniz 4 büyük 5 büyük kulübün altındaki ortalama kulüplerden çok daha iyi bir kulüp. Portekiz Ligi elbette ki İspanya Ligi'nin altında ama Benfica çok büyük bir kulüp ve ben böyle büyük bir transferin olacağını beklemiyordum. Bir menajerlik başarısı. Bu işte inisiyatif kullananları da kutlamak lazım. Ben Kerem'in başarılı olmasını temenni ediyorum. En iyisini temenni ediyorum onun için. O da iyi dileklerini sunarak Galatasaray'dan ayrılmış. İddia o ki Rabiot'un 8 milyon euro ücret talebini kabul etmiş Galatasaray ve yarın Rabiot da cevabını iletecekmiş. La Gazzetta dello Sport'un geçtiği habere göre Adrien Rabiot Milan'ın teklifini geri çevirdi. Galatasaray'ın Juventus forması giyen Weston McKennie ve Filip Kostic'in de İtalyan deviyle görüşmelere başlandığından bahsediliyor. Sarı Kırmızılıların iki futbolcuyla kiralık ya da satın alma yoluyla renklerine bağlamanın hesaplarını yaptığı söyleniyor. İtalyan basında McKennie ve Kostic'in durumlarının bugün netleşmesi bekleniyor. Okan Buruk'un isteği üzerine stoperi de planlayan Galatasaray'da elden kaçan Hermoso'nun yerine Alexandro'da karar kılındı. Lille'de oynayan futbolcu ve habere göre Sarı Kırmızıların diğer stoper adayı ise Mats Hummels ve Ahmetcan Kaplan. Ahmetcan Kaplan iyi bir oyuncu ama Ajax'tan ayrılacağını düşünmüyorum. Üstelik Metehan gibi gelecek vadeden bir genç stoperi var Galatasaray'ın. Dolayısıyla ben bu seçeneğin kapalı olduğunu düşünüyorum ama Galatasaray bir stoper alabilir. Mats Hummels iyi bir oyuncu. Oyun bilgisi yüksek ama ağır ve yaşlandı. Ben bunun doğru bir seçenek olduğunu düşünmüyorum. Alexandro ile ilgili pek bir fikrim yok ama atletik bir stoper olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın 24 saat içerisinde hücuma yönelik bir orta saha oyuncusu, yani kenarlarda da oynayabilen bir hücum oyuncusu, bir de stoper alma ihtimali var. Bunları da takip edeceğim ve edindiğim bilgileri yine sizlerle paylaşacağım. Bugün itibariyle çok fazla sorulara yanıt veremeyeceğim ama bugün itibariyle çok fazla sorulara yanıt veremeyeceğim ama bir sonraki yayınımızda gün içerisinde yapacağımız diğer yayında yine sizlerle paylaşacağım edindiğim bilgileri. Şimdilik veda edeceğim. Bu arada Osimhen'le ilgili doğru bir soru geldi. Osimhen'le ilgili olarak şunu söyleyebiliriz. Osimhen Galatasaray'da sezon sonuna kadar kiralık oynamak üzerine anlaşılan bir futbolcu. Bunu net bir biçimde söyleyebiliriz. Osimhen büyük bir takımdan, yani 5 büyük ligden teklif gelirse, özellikle de Premier Lig'den Ocak ayında tazminat ödeyerek, daha doğrusu ona talip olan kulübün Galatasaray'a tazminat ödemesi durumunda ayrılma ihtimali var. Bu elbette ki riskli bir madde olarak gözüküyor ama ben bu durumun küçük ihtimal olduğunu düşünüyorum. Galatasaray bunu da müzakere etti. Kolay değil böylesine bir oyuncu 100 milyon euroluk bir oyuncuyu kiralama bedeli olmadan sadece maaşına binaen, ki Kerem Aktürkoğlu'ndan gelen paranın 10 milyon eurosuyla maaşı ödenecek. 10 milyon euroluk maaşı ödemeyi vaat etti. Dolayısıyla böyle bir oyuncuyu buna benzer şartlar olmaksızın kabul edebilmek, yani transfer edebilmek mümkün değil. Dolayısıyla Osimhen'in Ocak ayında çok büyük bir teklif gelmesi durumunda, ki Chelsea ile menajerleri anlaşamadı. Ben yani sezon sonuna kadar büyük teklif geleceğini sanmıyorum. Çünkü herkes kadro planlamasını yapıyor vesaire. Gelmesi durumunda ayrılma ihtimali var ama bunun çok yüksek bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum ben. Bu sezonu Galatasaray'da geçireceğine inanıyorum ama yaz döneminde elbette ki Napoli onun satışı için büyük bir çaba harcayacaktır. Ayrıca Galatasaray'da zarar etmeyecek. Yani Galatasaray Osimhen Ocak ayında Galatasaray'dan ayrılırsa alacağı parayla yine önemli bir transfer yapabilir. Üstelik Galatasaray'da biliyorsunuz Icardi ve Batsuhayi de var. Bir kez daha söylüyorum, başta söylediğimi, Galatasaray için çok büyük bir saha avantajı, çok büyük bir faktör, performans ve rakipleri yenebilmek, hedefe ulaşabilmek açısından sahada çok önemli bir oyuncu ama dışarıda baktığımızda çok ciddi bir psikolojik üstünlük vesilesi Osimhen'in transferi. Çünkü rakiplerin moralini bir hayli bozmuş durumda. Tabii sahada ne yapacağı ve Galatasaray'ı hedefe ulaştırıp ulaştırmayacağı, bu konuda ne kadar yardımcı olacağı çok önemli ama hiç kuşku yok ki rüştünü ispatlamış, İtalya'da gol kralı olmuş, Avrupa'nın en büyük kulüpleri, hatta bir dönem Real Madrid'in transfer gündemine gelmiş çok önemli bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu oyuncunun Galatasaray'da başarılı olmaması için imkan yok. Kerem'in yerine bir sol kanat oyuncusu gelebilir demiştim size. Bir kez daha hatırlatıyorum. Kostic gündemde ama bir sakatlığı var ama Armand Laurienté Fransız oyuncu, Sassuolo'da, İtalya'da oynuyor. Bu futbolcunun transferinin daha olası olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha takip ettiğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim. Sonraki gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Gün içerisinde olabilecek haberler, ortaya çıkabilecek gelişmelerle yine sizleri bilgilendirmeye gayret edeceğim. Bir yayınımız daha olacak akşam saatlerinde. Bunu da önceden sizlere bildireceğim. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.